Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Yeni Mahalle, Hafsa Sultan Mahallesi, Fatih Mahallesi ve Cumhuriyet Mahallesi muhtarlarıyla Belediye Encümen Salonu'nda bir araya geldi. Toplantıda Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil de hazır bulundu. Toplantı öncesi basın mensuplarına yönelik bir açıklama yapan Belediye Başkanı Cengiz Ergün şöyle konuştu.
Manisa'nın geçtiğimiz aylar içerisinde biliyorsunuz sıkıntılı bir Ekim aylarından, Eylül aylarından 2012'nin ve Şubat ayı, Mart ayına kadar süren bir sürecinde Manisa'nın genel imar planları çerçevesinde sıkıntılı, üzüntülü ama sonuçta meclisin almış olduğu karara saygı noktasında olduğumuz ve alınan kararlarında her zaman arkasında olduğumuz bir imar plan düzenlemelerini geçirmiştik. Bu kapsam içinde yine 4 mahallemizle ilgili, bunlar nedir? Yeni Mahalle, Fatih Mahallesi, Hafsa Sultan ve Cumhuriyet Mahallelerini kapsayan da ayrı bir 4 mahallemizle ilgili imar plan çalışması vardı. Bununla ilgili de ilgili muhtarlarımızla, yine mahallelerimizde, vatandaşlarımızla, okullarda yaptığımız açıklamalarla, mecliste yaptığımız açıklamalarla bu bağlamda o mahallede yapmayı düşündüğümüz plan değişikliğiyle ilgili de vatandaşlarımızı ve sayın muhtarlarımızı da aydınlatma noktasında epey açıklamalarda bulunduk. Bildiğiniz üzere meclisimizin İmar Komisyonu'na sevk ettiği bu 4 mahalleyle ilgili çalışmalar şu anda İmar Komisyonu'ndaki arkadaşların da bilgisi dahilinde ve bu çalışmalar hala da devam ediyor. Bu bağlamda çeşitli parti gruplarının hem AK Parti grubunun hem Cumhuriyet Halk Partisi grubunun mecliste de ifade ettikleri gibi bu mahallelerdeki vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda bir imar plan düzenlemesi yapılması kendilerine sorulduğunda ve vatandaşlarımızın da bu noktada istekleri yeterli çoğunlukta çıktığı takdirde bu oradaki imar plan değişikliklerinde olumlu düşünceler içerisinde olacaklarını ifadelerini açıklamışlardı. Biz de bu konuda belediye başkanlığı olarak ilgili başkan yardımcılarım, ilgili daire müdürlüğüm, ilgili planlama daire müdürlüğüm, Bütün çalışma hazırlıkları yaptılar. Bugün Manisa'da belki ilk defa olacak, ilk defa bir hayata geçirmeyi düşündüğümüz vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda bir anket çalışması hazırlığına giriyoruz. Bütün Emlak İstimlak Müdürlüğümüzün de mevcut alandaki yaklaşık 8 binin üzerinde vatandaşımızın, mal sahibinin, hatta içindeki kiracıların da bilgilerini alabilecek şekilde bir anket çalışması. Eğer bu mahallelerimizde vatandaşlarımızın öncelikle kendilerine yarından itibaren kısa bir Manisa Belediye Başkanı ve Manisa Belediyesi olarak kendilerine açıklayıcı bilgilerinde bulunduğu mektupları göndermeye başlıyoruz. Bunun 2000 tanesi o mahallede oturmayıp başka mahallelerde veya Manisa'nın dışında olan insanlarımız var. Bunlar da ayrı tespiti yapıldı. 6000 kişi de mevcut alan içerisinde oturan insanlarımız var. Ha buna ek olarak da kiracı noktasında olan insanlarımız da var. Bu 8000 üzerindeki sayıya tahmin ediyorum bir hafta içerisinde bu dağıtımları bütün mahallelerimizde yapılacak. Bunun da 24 Temmuz yani çarşamba günü yarın hayırlısıyla başlıyor ve 4 Ağustos'a kadar bütün posta dağıtımları bir fiil 6000'in bizzat adreslerinde kendilerine verilmek suretiyle 2000 tanesi de iade taahhütlü postayla gönderilmiş olacak. Yani 8000 vatandaşımıza bu postalarımız, mektuplarımız ulaşmış olacak. Tabii Ramazan'dan önce de 6 Ağustos akşamı, yani Arife'den bir gece öncesi bu 4 mahallemizde yaşayan vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın da tabii bu konuda desteklerine ihtiyacımız var. Bir iftar programı yapalım kararı aldık. 4 mahallemizdeki vatandaşlarımızın orada sizlerle yerini toplantıdan sonra da belirleyeceğimiz bir yerde açık bir iftar yapmak suretiyle vatandaşlarımıza da bizzat ben ve ekibim gelerek orada bir ön açıklamayı da kendilerine de hem iftar yaparak hem de bilgilendirme noktasında bir açıklama da bulunalım diyoruz. İftarımızı da Ramazan bayramı öncesi kendilerine de kutlayalım diyoruz. Tabii bunun akabinde 14 Ağustos'ta başlamak üzere ve 25 Ağustos'ta sona ermek üzere. Yani yaklaşık 11-12 günlük bir süreçte de bu dört mahallelerimizde yine mahalle muhtarlıklarımızın ama içinde ama dışında yanında iletişim ofisleri kurulacak. Bu iletişim ofislerinde de her birinde ikişer tane teknik eleman orada bir fiil açıklama noktasında, gelen vatandaşlarımıza bilgilendirme noktasında ve kendilerinin de anketlerini kullanabilecekleri bu ofisleri oluşturacağız. Aynı zamanda bu teknik elemanlar mahalledeki planlamanın da orada vatandaşa anlatımını yapacakları gibi maketler üzerinde de yerlerini de gösterebilirler. Yani burada bir maket çalışma hazırlığımız da olacak. Her mahalleyi kapsayan maketler ayrı ayrı mahallelerimizde, ofislerde oluşturulacak ve konacak. Hazırlanacak olan görsel boyut ve planları da bir fiil orada kendileri görecekler. Ve kendilerinin de bu imar planında düşüncelerini, bu değişim, bu yeni imar planın yapılsın mı, yapılmasın mı şekliyle bir iki soruyu geçmeyecek şekilde bu anket çalışmasını bir fiil orada da vatandaşlar gelerek hem planı bakacak hem de anketini, oyunu kullanacak. Ve bu 25 Ağustos mini referandum dediğimiz anket çalışmasının da sonuçlarını bitirmiş olacağız. Yine 28-29 Ağustos tarihlerinde oylama sonuçlarını inşallah kamuoyuna açıklama kararı aldık. Yani bir aşağı yukarı bir 5-6 günlük veya 3-4 günlük bir süreçte de bunların 8.000 kişinin talepleri bir fiil kamuoyuna açıklanmak üzere o çalışmaları yapılıp sonuçlarını da hep beraber inşallah kamuoyuna paylaşacağız. 29 Ağustos'ta Belediye İmar Komisyonu'nda şu anda bekleyen bu imar planının çıkacak olan sonuçlar neticesinde İmar Komisyonu'ndan kararını geçirerek ama olumlu ama olumsuz ayın 3 Ağustos, 3 Eylül'de yapılacak olan Belediye Meclisi'nde bu imar kararının meclisimizde kararını gündemimize getirmiş olacağız. 3 Eylül.
Sonuçta bu süreci bu şekilde yaşamış olacağız. Ben şimdiden <clears throat> bu konuda emeği geçenlere, çalışan başkan yardımcılarım, ilgili müdürlüklerim, emeği geçecek olan bütün arkadaşlara, muhtarlarımıza burada üzerlerine epey yük düşüyor. Bu süre içerisinde onların da desteklerine ihtiyacımız var. Doğru için, doğrular için, hedefe yakalayabilmek için herkesin bu katılıma sağlanması noktasında desteğine ihtiyacımız var. 30 yıldır Manisa için kanayan yaranın, bu da kanayan yaralardan bir tanesidir. Her ne kadar Manisa'da kanayan yara sadece katı atık bertaraf tesisi, atık su arıtma tesisi değil, imar planı noktasında da 30 yıldır bu dört mahallelerimizde zamanında ıslah planları yapılarak buraları gün kurtarılarak geçirilmiş. Bundan sonraki süre içerisinde artık Manisa'nın önünün açılması gerektiğine inananlardanım. Ve o mahallelerdeki aldığımız talepler doğrultusunda biz bu hazırlıklarımızı yaklaşık 2 senedir gündemimizde bu çalışmalarımızı hazırladık. Burada vatandaşın menfaatine olmayacak hiçbir şeyin altına imza atmayacağımızı bir kere daha ifade ediyorum. Burada çeşitli fikirler olacaktır, istemeyen olacaktır. Ben bunlara da saygı duyuyorum. Ancak Manisa'nın şu anda en önemli sorunlarından bir tanesi konut üretme noktasında arsaların artık alanlarının bitmiş olması. Bu bölgede en az 5000 konutun artık depreme dayanıklı yeni şartlara bağlı, imar kanunlarına bağlı, Çevre Bakanlığı'nın getirdiği kriterler doğrultusunda yeni bir mahallenin, yeni bir semtin ortaya çıkarılması için bu düzenlemelerin yapılması gerektiğini inanıyorum. Şimdiden ben hayırlı olsun diyorum. İnşallah çıkacak sonuç o bölgede yaşayan insanlarımızın hakkında da hayırlısını getirir. Allah hepimize kolay versin diyorum.
Açıklamanın ardından Başkan Ergün basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Bir basın mensubunun çıkacak sonuçlarla ilgili sorusuna yanıt veren Başkan Ergün şunları söyledi.
Diyorum öncelikle böyle bir soruyu sorduğunuz için. Tabii o süre içerisinde, yani geçtiğimiz aylar içerisinde bu konuda her ne kadar mahallelerimizde bunu anlatmaya çalıştıysak da herhalde yeterli şekilde anlatamamışız. Sonuçta o bölgede yaşayan vatandaşlarımızın lehine olacak bu çalışmalar İnşallah ben inanıyorum ki istediğimizin, hatta düşündüğümüzün üstünde bir oranla çıkabileceğine inanıyorum. Çünkü 30 senedir orada bir çalışma yapılmamış ve 30 senedir çarpık, Bir yapılaşma ve yeterli hizmetleri alamayan, çocuklarımızın yeterli parklara sahip olmayan alanların olmaması, sosyal donatı alanlarının olmaması, okuldur, diğer bütün kamu kurumlarının yeterli düzeyde orada hizmete girememesi, geniş caddelerin, sokakların olamaması gibi bir yığın faktör var. İnanıyorum ki bu süre içerisinde vatandaşlarımız çok daha iyi bu noktada bilgilendirme sahibi olacaklardır. En iyi şekilde onların hiçbir zaman mağdur olmayacağı bir tarzda da bir planlamayı biz en son o bir okulumuzda da Halit Görgülü Okulu'ydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O okulumuzda da aşağı yukarı bir 300-400 kişinin de toplandığı bir toplantıda anlatmaya çalışmıştık. Ancak ondan sonraki süreç farklı gelişmelerle cereyan etti. Şimdi bu geniş çaplı bir anlatım, teknik elemanlar nezdinde bütün mahallede yerinde anlatımla inşallah istediğimiz olumlu sonucu da alacağımız kanaatini taşıyorum. Şimdiden böyle bir oran vermem yanlış olur. Bunun kararını yine vatandaşımız verecektir. Onlar ne istiyorsa bizim başımızın üstüne. Olumsuzluk halinde de mevcut şu andaki durum aynen devam edecektir. Bunun dışında bir gelişim de orada sağlanamayacaktır. O açıdan bekleyelim, görelim.
İktidarın olumsuz tepki verip vermeyeceği yönündeki soruya da yanıt veren Başkan Ergün şunları söyledi.
Biliyorsunuz bu konuda o yaklaşımda olan AK Parti. Yani biz geleceğiz, biz yapacağız. Ben bunu hep defalarca söyledim. Eğer Manisa'nın menfaatine yapılacak bir şey varsa gelin hep beraber bunu yapalım dedim. Ben yaptım olmayayım, Cengiz Ergün yaptı olmasın veya Milliyetçi Hareket Partisi yaptı olmasın. Hep beraber yaptık olalım dedim. Nasıl ki geçtiğimiz ay içerisinde Ankara'da milletvekillerimizle, ilgili bakanlarımızın görüşmelerinde ortak bir kararla gidildiyse, burada da Manisa'nın menfaati için, orada yaşayan insanların önünü açmak için, Manisa'nın önünü açmak için ben hiçbir zaman siyasi noktada düşünmüyorum. Ben hizmet noktasında her zaman düşünüyorum. Dediğim, onları da bağlayan sözler var mecliste. Vatandaşımıza gideriz, sorarız, onlar istiyorlarsa biz de buna evet deriz diye açıklamaları var. Eğer vatandaşımız burada evet noktasında yeterli çoğunlukta evet verdiği takdirde onların da hayır diyeceğini tahmin etmiyorum. Bu verilebilecek, yapılabilecek en maksimumdur. Onların menfaatine olacak bir imar plan değişikliğidir. Bunun üzerine kalkıp farklı bir şekilde bir fikirleri varsa buyursunlar, getirsinler o zaman.
Biz de değerlendirelim hep beraber.
Yapılacak çalışmanın kendileri açısından olumlu olduğunu ifade eden mahalle muhtarları da plan çalışmalarıyla ilgili mahalle sakinlerinin görüşlerine başvurulacak olmasının sevindirici olduğu görüşünde birleştiler. Hafsa Sultan Mahallesi Muhtarı Bektaş Kılınç, anket, bilgilendirme ofisi gibi çalışmaların umut verici olduğunu dile getirdi. Yeni Mahalle Muhtarı Nurettin Akın, Fatih Mahallesi Muhtarı Mustafa Eren ve Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Eşref Yılmaz, çıkacak sonucun hayırlı olması temennisinde bulundular.